Tek bir an, tek bir karar ve her şeyi değiştiren o düdük sesi. Bazen bir kariyeri bitirir, bazen bir şampiyonluğu belirler. Ama o anın arkasında tam o saniyede beynimizde adeta bir fırtına kopuyor. Gelin bu fırtınanın içine dalalım. Bir saniyeliğine durun ve düşünün. Gerçekten o en kritik anda zihninizde ne oluyor? Tam bir kaos mu yoksa mutlak bir netlik mi? Belki de sadece içgüdüsel bir tepki. İşte bu soru bugün anlatacağımız her şeyin tam merkezinde.
Şimdi sizi bir yere götürmek istiyorum. Hayal edin. Bir final maçının son dakikaları. Skor eşit, tansiyon o kadar yüksek ki adeta kesilebilir. Her düdüğün, her kararın kaderi belirlediği o anın tam ortasındasınız.
İşte bu, bir hakemin dünyası. Bütün gözler onun üzerinde. Verdiği her karar, devasa kitlelerin duygularını, umutlarını ve hayal kırıklıklarını doğrudan etkiliyor. Bu, kelimelerle anlatılması zor bir yalnızlık ve gerçekten muazzam bir baskı demek.
Peki, bu sürekli bahsettiğimiz baskı tam olarak ne? Tek bir duygu mu? Hayır, kesinlikle değil. O hem dışarıdan gelen bir fırtına hem de insanın içinde kopan bir kasırganın birleşimi. Şimdi gelin bu fırtınanın anatomisini bir inceleyelim.
Baskı öyle soyut bir kavram değil, son derece somut bir gerçeklik. Özellikle de dış baskı. Her yönden geliyor. Oyuncular, teknik direktörler ve tabii ki o hiç susmayan uğultulu tribünler. Hakemler bazen inanılmaz bir duygusal yoğunluk ve hatta tacizle yüzleşmek zorunda kalabiliyor.
Ve bu baskılar asla tek tek gelmez. Düşünsenize, bir hakem aynı anda hem oyuncuların öfkeli itirazlarıyla, hem on binlerce kişinin yarattığı o gürültü duvarıyla, hem ertesi gün atılacak manşetlerin stresiyle, hem de saniyeler içinde değişen oyunun hızıyla başa çıkmak zorunda.
İşte tam bu noktada bilim devreye giriyor. Yapılan akademik bir çalışmaya göre asıl önemli olan sadece dışarıdan gelen baskı değil, bizim o baskıyı nasıl algıladığımız. Yani stres son derece kişisel, öznel bir deneyim. Aynı durum iki farklı insanda bambaşka etkiler yaratabiliyor.
Ve bu durum futbol sahasının çok ama çok ötesine geçen bir gerçek. Bakın, bu alıntı stresin ne kadar evrensel ve ne kadar ciddi bir mesele olduğunu adeta bir tokat gibi yüzümüze çarpıyor. Bu sadece bir maçın değil, modern yaşamın ta kendisinin bir gerçeği.
Araştırmanın en kritik bulgusu aslında çok net bir ilişkiyi gösteriyor. Algılanan stres seviyeleri yükseldikçe doğru karar verme yeteneğimiz ciddi şekilde azalıyor. Yani stres resmen beynimizi ele geçiriyor ve rasyonel düşünme kapasitemizi sabote ediyor.
İşte şimdi hikayeyi futbol sahasından alıp insan psikolojisinin evrensel bir gerçeğine, yani hepimizin hayatına taşıyoruz. Çünkü o saha aslında hepimizin içinde bulunduğu bir arena.
Cevap, elbette hayır. Bu soru, hakemin dünyasıyla bizim kendi deneyimlerimiz arasında bir köprü kurmamızı sağlıyor. Onun yaşadığı o saliselik karar anları var ya, aslında bizim de her gün karşılaştığımız anların birer yansıması.
Bu tablo durumu mükemmel bir şekilde özetliyor. Sahadaki o kırmızı kart kararı, belki de bu sizin bir çalışanı işten çıkarma kararınızla aynı ağırlıkta. Ya da o son dakika penaltısı, tıpkı hayatınızı değiştirecek o kritik iş müzakeresi gibi. Oyuncuların etrafınızı sarması. Bu zorlu bir aile yüzleşmesinden pek de farksız değil. Anlayacağınız hepimiz kendi hayatımızın hakemleriyiz.
İşte en önemli psikolojik gerçek bu. Baskı altındayken beynimizin o ilkel alarm sistemi, yani savaş ya da kaç tepkisi devreye girer. Bu mekanizma mantıklı düşünen beynimizin sesini kısarak kontrolü tamamen ele alır. Panik anında neden net düşünemediğimizin sebebi tam olarak bu.
Peki ne yapacağız? Bu baskıya öylece teslim mi olacağız? Asla. Şimdi tonumuzu değiştiriyoruz ve güçleniyoruz. İşte size kaosun içinde bile net kalmanızı sağlayacak, kaynaklardan damıtılmış 3 pratik ve somut adım.
Bu üç adım, yüksek basınçlı anlarda size yol gösterecek bir pusula gibi düşünebilirsiniz. Önce çevremizdeki kaosu azaltacağız, sonra içimizdeki gücü arttıracağız ve son olarak da bakış açımızı değiştireceğiz. Birinci adım, çevrenizi kontrol edin. Uluslararası Futbol Birliği Kurulu'nun bu yeni kuralı bunun çok güzel bir örneği. Hakem, etrafında bir güvenli alan yaratarak dış baskıyı proaktif bir şekilde yönetiyor. Siz de hayatınızda bu tür sınırlar koyarak kaos yaratan unsurları pekala azaltabilirsiniz.
Geldik ikinci adıma. Öz yeterliliğinizi geliştirin. Akademik çalışma diyor ki yetersiz hissetmek stresin en büyük tetikleyicilerinden biri. Yani bir göreve hazır olmadığınızı düşündüğünüz anda stres seviyeniz tavan yapıyor.
Peki bu yeterlilik hissini nasıl inşa edeceğiz? Cevap çok basit. Hazırlıkla. Tıpkı hakemler gibi. Sıkı eğitim alın. Zorlu senaryoları prova edin. Sürekli öğrenin. Zihinsel olarak hazırlanın. Bunların hepsi sizin zırhınız olacak. Ve unutmayın, her küçük başarıyı kutlayın. Bu, özgüveninizi besleyen bir geri bildirim döngüsü yaratır. Hazırlıklı olduğunuzda baskı sizi korkutamaz.
Ve son adım, tepkinizi yeniden çerçeveleyin. Bu tam bir zihinsel devrim. Baskıdan kaçmaya çalışmak yerine onu nasıl karşılayacağınızı öğrenirsiniz. Bu bir tehdit değil, bu bir meydan okuma, bu bir kriz değil, bir büyüme fırsatı. İnanın bana, bu bakış açısı her şeyi değiştirir. Ve şimdi tüm bu dersleri bir araya getirip odağı tamamen size çeviriyoruz. Çünkü günün sonunda o düdük sizin elinizde, karar sizin.
Hayat size baskı uygulamaktan asla vazgeçmeyecek. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Bu bir sabit. Ama sizin hazırlığınız ve o baskıya nasıl yanıt vereceğiniz, işte bunlar sizin kontrolünüzdeki değişkenler. Asıl güç tam olarak burada yatıyor.
O halde soru şu, bu hafta o kaçınılmaz baskı anı kapınızı çaldığında ne yapacaksınız? Çevrenizi mi kontrol edeceksiniz? Hazırlığınızla kendinize olan güveninizi mi artıracaksınız? Yoksa sadece bakış açınızı mı değiştireceksiniz? Karar sizin. Unutmayın, düdük sizin elinizde.